Özkan.
He.
Almanya Meksika maçı kaç kaç bitti?
1-0 bitti.
Almanya yendi.
Yok lan, ne yendisi? Yenildi 1-0.
Hadi canım.
Vallahi yenildi. Ya sen hele bırak şu Almanya'yı da. Sen 2-3 aydır yoksun. Neredesin?
İtalya'ya gittim Papa'yı ziyarete.
Senin rahmetli baban yaşır mı?
Babam değil, Papa Papa bizim dini liderimiz.
Ha, şu takkeyle balkonda pijamayla gezen herif. E sonra?
Sonra Aziz Antonius'u ziyarete gittim.
O kim?
Bizim dinimizde cennetin anahtarı ondadır.
Lan oğlum bak, gidin o herife sahip çıkın. O anahtarı bir kaybederse vallahi alayınız dışarıda kalırsınız, söyleyeyim ha.
<laughs> Çok nüktedansın. Sizin dininizde cennetin anahtarı kimde?
Oğlum vallahi bizde öyle bir şey yok. Herkesin kendi anahtarı kendi cebinde. Gider açar kapıyı, girer içeri.
Hadi canım.
He.
Vallahi dininizin kıymetini bilin.
Elhamdülillah.
Açıyor giriyor.
Açıyor giriyor.
O ne güzel.
Maşallah.
Maşallah.